Münevver'den İkbal'e, Narin'den Sıla'ya, Özgecan'dan Ayşenur'a. Binlerce kadın ve çocuk sizin yüzünüzden işte bu kefeni giydi. Bu kefenin üzerinde katledilen kadınların, kız çocuklarının ve bebeklerin isimleri var. Lafı hiç eğip bükmeye gerek yok. Bu ülkede eşikten beşiklerine kadar her gün kadınlar ve çocuklar katlediliyor. Bu topraklarda katledilen her kadının vebali boynunuzdadır. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmasaydınız, kadınları katleden canilere iyi halden ceza indirimi yapmasaydınız, bugün birçok kadın hayatta olacaktı. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkarak kadınların katledilmesinin önünü açtınız. Kadın mücadelesini engelleyemeye çalıştınız. Bu ülkede kadınlar katledilirken siz sustunuz ama biz susmayacağız. Sizin suskunluğunuzun da esiri olmayacağız. Eşit, özgür bir yaşam için mücadele etmeye devam edeceğiz. Yaşam hakkımızı sonuna kadar savunacağız, savunacağız, savunacağız. Biz kadınlar canice öldürülerek bu kefeni giymeyeceğiz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.